Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter iki'da hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Birinci gün yaz geldiğine göre başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Bizim karakterin yavaş bu uyanışına başlamış olduk. Sakin sakin uyanıyor. Önce alta bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Hiçbir şey yok. Tamamdır. Üst kata çıkalım direkt buradan. Evet, üst kata çıkalım. Buraya biri gelmesin de. Kapı kilidi. Tamam. Alalım şunu yanımıza. Bir yere gidersek, fark edilirse kaçar geliriz. Evet. Bot anahtarı, bot daha yakın ama. Hah. Bir öyle de bir ses gelmesi var ki. Ha, etti sarfı duyduk ya sadece. İkinci güne geçiyoruz arkadaşlar. Hemen. Evet, şimdi geçtik tabii ki de. Ama bir de iki saate rahat uyanış var. Bu rahat uyanışı da görelim. Evet, bizim karakterin rahat uyanışa geçtiğine göre. Evet, şurayı da aç. Biraz şurayı da aç. Dağınık dursun burası. Buraya gelen olursa dağınık görsün burayı biraz. Ben hızlı bir şekilde üst kata çıkacağım. Evet. Hayda. Sen niye geliyorsun buraya? Niye? Evet, üçüncü güne geçiyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde ama neyse arkadaşlar. Üçüncü gün yası daha yeni geldi ama bir şey olmaz. Evet, bizim karakterin uyanmasını da gördüğümüze göre üçüncü gündeyiz. Üçüncü günün uyanması da tas tamam. Uyandı tamam şimdi. Dikkatlice üst katı gezmeye çalışacağız ama şunları da aç ki daha iyi açık durması. Kandırmacı için iyidir. Dur. Ses geldi az önce. Zil sesi. Şuh.
Tamam, onlar orada. Üst katı inceleyebilirim. Granny bahçeye gitti. Bant. Aha, nerede olsa duyar bu. Vana parçası. Tekrardan geliyor herhalde. Yine o su sesi. Sen niye geldin? Bu geldi seslere. Nedense bu gelmiş. Normalde diğeri gelir de böyle seslere. Bu sefer zahmet etmemiş. Sen git bak demiş. <laughs> Neyse. Dördüncü gündeyiz. Son güne, bugünden sonra son güne gideceğiz. Bakalım. Karakterimiz ne? Üst kata çıkabilecek miyiz? Az önceki gibi. Dolabı açamadık ya ama. Dikkatli bir şekilde etrafı inceleye inceleye çıkalım. İyi düşmedi. Patırtı kütürtü çıkmadı. Ha, şimdi çıktı. Bu ne ara dibimize geldi? Az önce pıt diye ses çıktı, bu direktmen dibimizde. Evet, son gündeyiz. Evet. Çok hızlı bir şekilde son gündeyiz. Çabukça bir gidelim bakalım. Oraya da yeni baktık. Evet, bir çabuk. İleri gidelim. İleri gittikçe burada kilit var. Ben direktmen bir de şuraya bakacağım. Hayda. Niye geldin dibimize kadar? Neyse arkadaşlar. Game over sonu göreceğiz. Şimdi görüyoruz. Söylediğim sakar ekranda ama neyse. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.